Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben yerlerdeyim. Aa, affedersin anne.
Bugün size nasıl tablanın arkasına <clears throat> gizli geçit yanmasını öğreteceğim.
Tony ve ben salonu aramaya başladık. Haritayı bütün çivileri bulamazsak iki salıncak kuramazlar. İşte bir, bir çivi Ben de bir tane buldum.
<clears throat> Yanması kolay.
Bak. İşte burada.
Bu arada biraz hastayım.
Nerede? Harika. Aldım. Bak koridorda iki çivi daha var. Ben de iki, sen de üç tane. Bu da bir, iki, üç, dört, beş çivi eder.
İşte bak Kiri. Kiri ile ben arka kapıda iki çivi buldum. Şimdi çimenliğe bakıyoruz.
Şimdi bir tane bundan alıyorsunuz.
Bir tane daha. Başka görebiliyor musun?
Bir tane kapıyı alıyorsunuz.
Nerede?
Ve bir tane
Kurbağa. Aa, kurbağa. Bu bir bahçe kurbağası.
değil.
Sevsene bir kedi.
<clears throat> Elbise.
Horlarsa diye korkuyorum.
Gary, kurbağaya dokunduysan ellerini yıka lütfen.
Tamam. Sence annemle babam uyanmış mıdır?
Hayır, bence sokakta sadece biz uyanığız.
Çıt çıkmıyor. Kedi miyavlaması duyuyorum.
Önce
Sence Pofuduk kaplan mıdır?
Olabilir. Umarım yine hasta kalmamıştır.
Hayır.
bir tane şunu alıyoruz.
Onu kurtardığımız günü hatırlıyor musun?
Aa, evet, hatırlıyorum.
Ben de.
Şuna bak.
Baksana. Pofuduk kaplan için endişelensek de itfaiye aracı gelip bizim yola girince çok heyecanlandım.
İtfaiyecilerden biri olan Carson amca arkadaşımız Kiri'nin babası. Pofuduk'u o kurtaracak.
Orada. Tamam çocuklar, gördüm onu.
Türkiye Yüzyıl Festivali şimdi
Evet çocuklar, merdiveni çıkarın bakalım. Tamam. Tamam, dikkat edin, dikkat edin. Evet.
Aa.
Evet, işte böyle. Merdiveni yerleştirin. Tamam.
Bu arada size abone olunca size nasıl boya olduğumuzu göstereceğiz.
Evet, güzel.
Tam Carson amca Pofuduk kurtarmak için tırmanırken babaannem geldi.
Tamam.
Aa, Bayan Higli Pigli'nin kedisi Pofuduk değil mi?
Evet, tamam.
İşte oldu. Aferin sana. <laughs> Alın bakalım.
Aa,
Evet. İşte oldu, rica ederim.
Ben alayım. Gel bakalım.
Teşekkür ederiz.
Merhaba Pofuduk.
Tim, bir fikrim var.
Ne?
Hadi okul formalarımızı giyip annemle babama sürpriz yapalım.
Topsy, giymek istemiyorum. Lütfen kendi odana döner misin?
Tamam. Tim. Beş balonunu odama götürebilir miyim lütfen?
Aa, tamam ama dikkat et.
Bakın.
Onu saklamak istiyoruz, öyle değil mi?
Evet. Doğum günü partimiz çok güzeldi.
Evet, harikaydı.
Bütün arkadaşlarımız geldi, hatırlıyor musun?
Parti masasında herkese oturacak sandalye var.
Bolca da yiyecek var.
Büyük sürprize hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Aa!
Dinozorlu kelebekli pasta.
Pastamızın üstünde dinozorlar ve kelebekler var.
Derin bir nefes alın.
Herkes şarkı söylerken mumları üfledik.
Oho.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Bravo.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Bir sürü oyun oynadıktan sonra arkadaşlarımızın gitme vakti geldi.
Saati on sekiz bin olarak ayarla. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Bak ben okula hazırlanıyorum.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Topsy, Tim, kalktınız mı? Ah, sesinize uyandım ben de. Ne yapıyorsunuz?
Topsy uyuyamıyor.
Yarın okula gideceğim için çok heyecanlıyım.
Ah, Topsy. Daha kalkıp formanı giymek için çok erken. Bence pijamanı giyip birazcık daha uyumalısın, tamam mı?
Peki anne.
Aferin sana. Hadi şunu çıkaralım. Aferin sana.
Sence okulda ilk günümüz nasıl geçecek Topsy?
Kesinlikle harika geçecek. İyi geceler Tim.
İyi geceler Topsy.
Gerçekten harikaydı. Yeni okulumuzu çok sevdik. Okul kapısına geldiğimizde bir sürü çocuk gördük.
Bazıları anaokulundan arkadaşımızdı.
Andy Anderson.
Merhaba Tim.
Aa, Steve Dalton.
Merhaba.
Merhaba Andy Anderson.
Merhaba Topsy. Merhaba Linda. Formana bayıldım. Ayakkabılarına bayıldım. Yeni okulumuzda şimdiden bir sürü arkadaşımız var. Merhaba Kerry. Hepiniz hoş geldiniz.
Evde bir şey yok.
Şimdi bu zili çalınca bugün sizi okula getiren kişiyle
Evet.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
vedalaşıp sınıfınıza gitmenizi istiyorum.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
İlk güne başlama vakti geldi.
Mesela başka oyun.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Çok eğlenin, tamam mı?
Öğretmeninizi üzmeyin.
Üzmeyiz. Seni özleyeceğim anne.
Güle güle babacığım.
Dinleyin, okulun çıkış saatinde babanızla burada bekliyor olacağız Topsy ve Tim.
Birlikte ilk günü konuşuruz.
Hadi bakalım, sizi seviyoruz. İyi eğlenceler harika Topsy ve şahane Tim.
Seni seviyorum anne. Seni seviyorum baba. Hoşça kal.
Dostluğumuz sonsuz.
Anne.
Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey buluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi.
Ah. Bye bye. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye.